Kanka sesin gelmiyor. Lan bu sen değil misin? Şiren sen zıpla. Lan yakarım. Uzaklaş.
Tamam dur, benim benim. Benim amına koyayım.
Orospu ses ver. Kanka.
Kanka ne oldu?
Ses var.
Ne oldu? Ay! Kalk sakin ol silah. Bırak beni siktin bırak. Beni öldürdün galiba.
Kankam. Benim canım. Sen kaldırabiliyor muyum ya?